Merhaba sevgili takipçilerim, Dönüşüm Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle sizlere söylemek istediğim bir şey var. Benim hakkımda merak ettiğiniz soru ve sormak istediğiniz şeyler varsa eğer yorum kısmına veya Instagram'dan bana ulaşırsanız ben bir soru cevap videosu hazırlamak istiyorum sizler için. Bunu da bu şekilde söylemiş oldum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi elimde üç rengim var. üç renkten oluşan bir model yapacağız. Harika bir model olacak. Çok beğeneceğinize inanıyorum. O zaman ben beyaz ipimle toplamda kırk zincir çekerek başlıyorum. Toplam kırk tane zincirimi çektim. Elimde üç milimlik tığım var ve benim ip markam Nako Pırlanta. Siz herhangi bir yün ipinden ama tüylenmeyen bir yün ipinden örebilirsiniz. Ben sizlere model çıkartmak istedim. Ben bundan kırlent yapacağım. Ama önce modelimi çıkarttım. Hem de sizler faydalanın istiyorum. Hemen ikinci zincire, yani otuz dokuzuncu zincirime bir tane sık iğne yapıyorum. Bu sıra her bir ilmeğimizin tepesine sık iğne yaparak devam edecek. Şöyle. Çok güzel bir model. Her şey yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi, kırlent, süveter, e, kazak. Yani delikli bir kazak yapabilirsiniz yazlık veya içerisine bir bluz giyilebilecek tarzda. Çok güzel olacak. Gösterişli duruyor en azından çocuklarınız için. Atkı yapabilirsiniz. Ama ben kırlent yapmak istiyorum. Ve önce modelimi çıkartıp e, sıraya ekledim açıkçası. Örmem gereken hem siparişlerim hem videolarım olduğu için. Videoyu görüyorum mesela. E, yapmak istiyorum yabancı videolarda. Çeviri yapıyorum genelde. Ama unutuyorum veya başka bir yerde görüyorum, unutuyorum. Hem bu şekilde sizlere de faydam olsun istiyorum. Sizler de faydalanın. Bir de dediğim gibi bana sormak istediğiniz, benim hakkımda veya örgüler hakkında merak ettiğiniz sorular varsa videonun yorum kısmına veya Instagram sayfamdan bana mesaj atarak bildirebilirsiniz. Ben de bunlarla ilgili, sorularınızla ilgili bir soru cevap videosu hazırlayacağım inşallah. Çünkü beni merak eden arkadaşlar var. Benim hakkımda bazı sorular soruyorlar. Ben de tek tek cevap vermektense toplu olarak cevap vermek istedim. Ve başkalarında varsa eğer merak ettiği sorular, onları da cevaplamak istiyorum. Şu şekilde sıra sonuna kadar sık iğne yapalım. Sıra sonuna kadar sık iğnemi tamamladım. Tekrar bir zincir çekip arkaya dönüyorum. Bu sırada da aynı şekilde her bir ilmeğimizin tepesine birer tane sık iğne yaparak devam ediyoruz.
Gördüğünüz gibi sıra sonuma geldim ve son ilmeğimi kapatmadım. Çünkü artık renk değiştireceğiz. Buraya yeşil rengimizi takmamız lazım. Şu şekilde yeşilimi taktıktan sonra şöyle şurayı biraz sıkıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bu benim buradaki trabzanım. Tığıma dolayıp hemen buraya dibine değil bir sonraki, şöyle yakınlaştırayım, buraya değil yanındaki ilmeğimizin içerisine ikili trabzan yapıyoruz. bir, bir tane yaptım. bir, bir zincir yeterli olacak. İki zincir çekecektim ama vazgeçtim. Tığın başına doladım. Aynı yere tekrardan ikili trabzan yapıyorum. Bakın. Hiçbir şekilde arada zincir çekmiyorum. bir, iki boşluk bırakıp üçüncüye geçiyorum. Tekrardan bir trabzan, bir zincir, aynı ilmeğimizin içerisine bir ikili trabzan daha yapıyoruz. Tığıma doladım, iki tane boşluk bırakıp üçüncüye ikili trabzan. Modelim çok çok kolay. Örgü bilmeyenler de rahatlıkla videomu izleyerek yapabilir. Zaten genelde örgünün başlıca şeyleri zincir, ilmek kaydırma, sık iğne, ikili trabzan, üçlü trabzan. Bunları biliyorsanız çok kolaylıkla örgü yapabilirsiniz arkadaşlar. E ben yaptım olmadı, bu büzüştü, elinizi çok sıkı tutuyorsunuzdur. Ve ilk seferde e, hepimiz yapacağız diye bir şey yok. Ben bu kadar örgü örmeme rağmen ben bile hala bazı örgüleri sökmeye devam ediyorum. Ve söktükçe elimiz daha iyi alışıyor. Nasıl yapam- yapabileceğimizi daha iyi anlıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bütün trabzanlarıma devam ediyorum yapmaya. Şu şekilde size göstermek istiyorum. Bakın başta bir tane zincirimiz trabzan yerine sayılıyor ya arkadaşlar. Sonunda da aynı şekilde bir ilmeğimiz kalıyor. Onun içerisine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle kameramı biraz yakınlaştırayım. Ben burayı şimdilik size göstermek için kapattım. Hemen açıyorum. Ve tekrardan ip değiştiriyorum. üç rengim vardı. üç renkle yapıyoruz demiştim. Şimdi de benim koyu kırmızım var. Onunla ona geçtim. Çiçek olacak bu koyu kırmızıdan, çok güzel. Hop şöyle kaydı.
Hemen üç tane zincir çekerek tekrar başlıyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığıma doluyorum. Şuradaki iki tane trabzanın arasına batıyorum. Bir kere de kapattım. İkili trabzan yapacağım ama hepsini bir aynı anda toplayacağım. Bir kere çektim. Tığıma doluyorum. Bir trabzan daha yaptım. Bir kere çektim. Bir kere daha doluyorum. Batıyorum. Ve üç trabzanımı aynı anda topluyorum arkadaşlar. Arada iki zincir. Tığıma doladım. Şimdi buraya geçiyorum. Diğer bir kısma, şu aralara batmıyoruz. Buraya geçtim. Şöyle biraz rengim, rengim koyu olduğu için koyu çıkıyor. Kusura bakmayın, daha da koyu çıkıyor. Bir kere doladım. Bir kere daha ve üçüncüyü de yapıyorum. Hepsini aynı anda topluyorum. İki zincir. Bu kısma batıyorum. Bir, iki. Örmekten korkmayın. Size sadece bunu söylüyorum. Tam bir terapi, hele ki bu ülkemizde olan sağlık sorunlarından dolayı, hatta dünyada diyelim pandemi koşullarından dolayı evde yapabileceğiniz en güzel hobilerden bir tanesi örgü. Punch yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim punchla ilgili bir adet videom var. O da çok zevkli. Umarım diğerleri de gelecek. Birkaç video daha hazırlamaya çalışıyorum ama şu sıralar biraz yoğunum. Bunu da göstereyim. Ben devam edeyim. iki ve üç. Modelimizin sonuna geldik. Sonunda e, zincir çekmiyorum. Tığıma doluyorum. Sadece şu kısma batıyorum. Trabzan yapacağım ama kapatmıyorum çünkü artık beyaza geçtik. üç moda, üç sırada bir model çıkıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim bakın. Şöyle üç sıra ördük. üç renk ve modelim ortaya çıktı. Güller yaptık. Siz pembe yapabilirsiniz. Her renk yapabilirsiniz. Ama araya yeşil tavsiye ederim. Tabii tonları size kalmış. Şimdi bir zincir çekiyorum. Beyaz sıramızda sürekli sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şuraya, şu kısma batıyorum. bir. Daha sonra şu şekilde şu araya iki tane, İlmeğimizin tepesine, ama şurada bir yanlışlık yaptım ufak bir. Hemen şu kısma batıyorum ya, bu tepesinde bir tane olacak. Burada bir tane, hemen şuna batayım. Araya iki tane, tepeye bir tane sık iğnemiz denk geliyor. O şekilde söyleyeyim. Yani çünkü burada bir tane, aralarda ikişer tane. Sayınız alttaki beyazla ördüğümüz sık iğne sayısıyla eşit olacak. Yoksa kayma olur, modelimiz bozulur, düz ilerlemez. Kurtarırsınız tabii ki de, arada bir arttırma yaparsınız. Ama e, dikkat etmek daha önemli. Bu şekilde. Artık modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Ben üst sırada tekrar göstereyim size. Aynı şekilde bu sırada da sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Alt kısımda da hatırlarsanız ki iki sıra sık iğne yapmıştık. Burada da iki sıra, yani her model arasında beyazlarla iki sıra, yeşil, kırmızı. Üç sırada bir model diyoruz. Bakın arkadaşlar şöyle. Şimdi bu üst kısma yeşil ipimi kesip buraya geçireceğim tekrardan ve üst kısma aynı şekilde devam edeceğim. Siz isterseniz çiçeklerini rengarenk yapabilirsiniz. Ama ben böyle tek renk tercih ettim ve çok güzel oluyor. Havlu kenarı da çok güzel olmaz mı sizce? Yani ince bir iple örerekten. Şöyle yakınlaştırınca ipimin rengi çok koyu çıkıyor ama ışığın etkisinden dolayı diye düşünüyorum. Şöyle. Şimdi ben birkaç sıra daha örüp sizin daha iyi anlayabilmeniz için göstereceğim modelimin sonucunu. Şöyle üç sırada bir model arkadaşlar. Evet sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi ben üç sıra ördüm. Şu şekilde modelim çok güzel görünüyor. Dediğim gibi bu şekilde örerek atkı yapabilirsiniz. Şal yapabilirsiniz. Kırlent yapacağım ben. Kırlent yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi, incelterek, ipini incelterek süveter yapabilirsiniz. Bütün her yeri bu modelden olmak zorunda değil. Aradaki mesafeyi arttırırsınız. Renkleri değiştirirsiniz. Artık gerisi sizin hayal gücünüze kalmış. Yani bu modelden istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bakın çok güzel duruyor. Lif yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde. Bir saatte çok güzel bir kırlent yaparsınız. Atkı yaparsınız. Bu model çok hızlı ilerliyor ve çok basit. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.